Pek gözükmedik ama hayır, onlar annenin. Bak şimdi merhaba yapalım mı abla abilere? Merhaba arkadaşlar. Sen de merhaba yap. Merhaba arkadaşlar. Ama ağzını öyle yapma. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, biz bugün ne yapıyoruz anneciğim? Makyaj yapıyoruz ve soru cevap videosu yapmaya karar verdik.
Miau miau.
Ee, niye sorarsanız <laughs> çünkü bizi daha yakından tanıyın diye. Ee, Instagram'da da sormuştum. Eğer sorularınız varsa bize sorabilirsiniz buradan. Biz de YouTube'da yan... değil mi anneciğim, yanıtlayabiliriz. Öyle mi deniliyor?
Anne.
Ee, her neyse ben yanı sıra makyajıma başlıyorum.
Anne. Anne.
Günlük bir makyaj yapacağım. Benim kız da evet Sarya da yapmak istiyor.
Yo yo yo.
Ve biz bir e, şimdi kendimizi tanıtalım, tamam mı kızım?
Hı?
Sana da sürelim mi krem? Hı, hı. Hadi sür bakalım yüzüne. Ee, geçen videoda dediğim gibi benim adım Ezgi. otuz yaşındayım. Senin adın ne? Hı, bir daha söylemek ister misin? Geçen gerçi söylemek istememiştim pek. Senin adın ne?
Ba.
Hı, tamam. Senin adın ne? Neyse zorlamayalım. Ee, Sarya bir buçuk yaşında. Be- evet kızım dur bir dakika.
Yo yo.
Ee, beşinci ayda iki yaşına girecek kızım. Öyle evdeyiz, bol bol vakit geçiriyoruz birlikte, değil mi aşkım?
Yo yo.
Evet anneciğim, bunlar senin makyajın. Bunlar da benim makyajım. Ah buyur. Ee, aynen yanı sıra dedik biraz kendimizi tanıtalım. YouTube'la başlamaya karar verdik. Ee, birçok kez aslında bu kararı verdik ama devamını getiremedik açık konuşmak gerekirse. Çünkü e, ya açık konuşuyorum. Eskiden bu halimi internete koymazdım. Asla. E, makyajsız dışarı bile çıkmazdım. O şekil yani. O yüzden e, aşkım ne yapıyorsun? Wow, saçlarını mı taradın? Çok güzel oldun anneciğim. Wow. Peki ben sana e, temiz bir fırça versem. Hı? Buyur. Ah. Ee, aynen eskiden kapının önüne bile çıkmazdım makyaj. Sevmiyordum bilmem. Ee, ya özgüven, <laughs> özgüvenim yerine geldi ya da bilmiyorum neden. Ee, yani artık öyle düşün, düşünmüyorum. Ee, ne bileyim makyajlı, yani makyajsız hiç fark etmiyor. Şu an gördüğünüz gibi ikinci videom ve ben makyajsız, sıfır makyajla karşınızdayım. Ama fark etmiyor. Ee, artık göz kapaklarımı falan kusura bakmayın. Gerçekten e, bu ara Sarya Hanım dediğim gibi geçen videoda da söylemiştim zaten. Pek uyutmuyor cadı bizi. Ama canı sağ olsun, ya dişleri ya bir sıkıntısı vardır ki uyumuyor. Ee, Sarya'nın yaptığı sesler için kusura bakmayın yani Sarya Hanım hiç rahat durmuyor. Her zaman bir şeyler peşinde. Yani şimdi fondöten, fondötenimi sürüyorum. Ee, dediğim gibi günlük bir makyaj. Bazıları için belki bu çok fazla makyaj olabilir ama benim için de <laughs> çok da fazla değil aslında. E, bu kullandığım makyaj e, Maybelline Fit Me markasından yüz yirmi beş rengi. Çok kapatmıyor. Yani bence tam ideal günlük için. O yüzden bunu kullanıyorum günlük.
Ve e, Becca, ama bu marka galiba kalkmış diyorlar. Yani var mı yok mu bilmiyorum. Becca um, Shimmering Skin Perfecta Moonstone rengi. Aynen liquid um, liquid highlighter oluyor. Değil mi kızım? Sen de biraz kendini tanıtmak ister misin aşkım?
Hı hı.
Ama sen de biraz kendini tanıt anneciğim. Hep ben mi anlatayım?
Hı.
Ee, biz dediğim gibi bol bol vakit geçiriyoruz kızımla. yüzde doksan birlikteyiz. <laughs> ee, baba malum her zaman işte. O yüzden dedik günlük vloglarımızı yükleyelim. Yani gün içerisinde neler yapıyoruz, birlikte vakit geçiriyoruz, neler neler yapıyoruz değil mi kızım? Onları anlatacağız, göstereceğiz değil mi ablalar, abileri aşkım?
Hı.
Evet, sen saçını çok güzel taradın anneciğim. Peki şimdi ben sana verdiğim fırçayı da mı düşürdün? Hmm, ne vereyim? Bu fırçaya, bu da temiz. Ah, ama akıllı ol, tamam mı?
Bu.
Şimdi ilk videoyu, bu videoyu aslında yalnız yapmayı düşünüyordum. Sarya olmadan. Çünkü çok ses <laughs> yapıyor yanı sıra zaten. E, Fit Me, yani bu fondötenin concealer'sını kullanıyorum. Rengi yirmi. E, gerçi ışıktan dolayı çok e, şey durabilir, ne diyorlar? Hmm, hell, yani çok açık durabilir her şey ama çünkü e, kameranın arkasına bir ışık açtım. Ondan dolayı umarım çok da e, şey açık renk, yani e, çok blast ne diyorlar ya, Türkçesini çözemedim. Neyse, umarım ışıklandırmayı iyi yapmışımdır. Evde çekince e, çok karanlık çıkıyor. O ışık olmadan gerçekten çok karanlık çıkıyor. O yüzden ışıksız da olmuyor. Ara sıra burada e, aynamı koydum. Aynama bakıyorum. Değil mi aşkım? Neyse, fondötenimizi sürdük. Concealer'ımızı sürdük.
Anne.
Efendim kızım, yapmak ister misin? Tamam. Hmm. Hmm, sen hemen saçını başını bozmuşsun.
Bu.
Aa, güzel oldu mu?
Anne.
Anne? Güzel oldu mu anne? Hmm, danke kızım. Bakayım. Aa, Sarya çok güzel yaptın anneyi. Hmm, teşekkür ederim. Kendine de, kendine de yapmak ister misin? Neyse, ben şimdi anlatmaya başlayayım. Dediğim gibi bir buçuk yıldır evdeyim. Hatta iki yıl oluyor galiba. Ee, aslında bir dakika. Aslında bu küçük hanımefendi sıkıldı. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ne yapalım anneciğim?
Bu.
Yani hep makyajıma saldırıyor. Hepsini istiyor.
Bu.
Hmm, tamam, açamazsın zaten. Sen onunla oyna. Ee, bu soruyu tekrar okuyacağım ve tekrar cevaplamaya çalışacağım. Çünkü e, doğru anlatamadım. Wann geht die Kleine in den Kindergarten sormuşlar ama e, bu soruyu az önce cevapladım bile.
Ama yanlış cevapladım. Yani yanlış dediysem e, anlatamadım. E, şöyle ki ben Sarya'yı ilk defa bir yaşından sonra e, abgeben yani verdim birkaç saatliğine. Ondan önce hiç ayrılmadık biz Sarya'yla. Ve Kindergarten'a yani kreşe başlamadan önce benim için önemli olan tek bir şey var. O da kızım bana e, demeli. Yani anne bu, anne şu. Yani yüzde yüz konuşması lazım değil ama gördüğünüz gibi videoda da belki fark ettiniz. Anneciğim bir dakika bunu al. Belki videoda da fark ettiniz. Sarya mesela diyor anne bu, anne bu ya da ne bileyim e, ava diyebiliyor. Yani böyle birkaç şeyleri söyleyebiliyor ve bu benim için önemli. İnşallah bu sene sekizinci ay için yazdırıldı. Alırlarsa eğer e, eminim ki birazcık biraz daha konuşabilir ve biraz daha böyle dillenir. Benim için en ideal zaman bu sene alırlarsa, ama eğer almazlarsa da hiç sıkıntı yok. Eee seneye artık. Tabii çocuklar çocuklarla oynaması, e, vakit geçirmesi çok önemli ve çok arıyor da zaten e, arkadaş kendine. Yani çok sosyal bir çocuk. <laughs> Öyle söyleyeyim. Her gittiğimiz yerde herkesle oynamak istiyor. O konuda bir sıkıntımız yok şimdiye kadar çok şükür. Ama bakalım ileride belki e, değişebilir. Bilemeyiz. Bu soruyu cevapladık. Ee, çocuğunuz olduktan sonra neler değişti?
Anne.
Ama ben bunu şimdi übersetzen yaptım. Yani Almancadan sorulmuş. Ähm, was hat sich verändert? Ja genau, also çocuğunuz olduktan sonra neler değişti?
Anne.
Evet.
Anne.
Çocuğumuz olduktan sonra aslında çok şey değişti.
Anne.
Ee, ben fark ediyorum ki birçok kişi ya her şey süper geçiyor hayatlarında ya da gerçekten doğruları söylemiyorlar gibi geliyor bana. Çünkü ben anne olmadan önce bir çocuğu, anneciğim bir çocuğun bu kadar uzun süre diş ağrısı çekeceğini, hani dişleri çıkıyor tamam diş ağrısı çekiyorlar da bizi yani bu kadar uykusuz bırakacağına, e, ne bileyim yani birçok şey aslında e, bilmiyordum. Yani görmüyordum, duymuyordum kimsede, o yüzden de bilemiyordum, böyle söyleyeyim. E, hayatımıza renk kattı. Bunu söyleyebilirim. Anneciğim şımarmasak mı? Hayatımıza renk kattı. Gerçekten iyi ki geldi. İyi ki iyi ki var bu güzel kız. Değil mi aşkım? Annem. İyi ki varsın kızım.
Nami.
Nami mi vereyim sana?
Gitti.
Ne bitti?
Gitti.
Ha gitti. Ne gitti?
Nami.
Nami mandalin demek ablaları. Mandalina istiyormuş kızım. Saçları başları mahvoldu kızımın.
İni.
<laughs> İnmek istiyorsun. Tamam, ben şimdi bir kızımı indireyim. Nami vereyim. O orada namisini yesin. Biz de burada sohbetimize devam edelim. Olur mu aşkım?
Hı.
Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Ya bay bay. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar Sarya Hanım'ı hallettik. Biraz bir şeyler atıştırsın. Ben o sırada makyajıma devam et, yapayım ve soruları cevaplayayım. <clears throat> E, çocuğunuz olduktan sonra neler değişti? O sorusunda kalmıştık galiba. O soruda kalmıştık. Dediğim gibi birçok şey değişti aslında. Yani insan gerçekten bilmiyor. E, tabii her çocuk farklı, onu da söylemek gerekiyor. E, ama gerçekten bizim bu diş dönemi olsun, e, uyku dönemi, yani uyku, yani bir rutinimiz. Sadece galiba dört aylık olduğundan beri bir rutinimiz var. Yani nerede olursam olayım, e, tatile gittik. üç kere birlikte tatil yaptık şimdiye kadar. Ve nerede olduysak bile biz hemen yani onun uyku saatinde odaya gidiyorduk ve odada onu uyutuyorduk. Yani bir rutinimiz var. Onu da hiçbir zaman bozmak istemiyorduk. Yani o kadar dikkat ede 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 belki de bilmiyorum yanlış yapmış da olabiliriz ama e, uyku konumuz maalesef çok kötü. Yani uyuyor, çok şükür uyuyor ama çok kalkıyor hala, yani bir buçuk yaşında hala çok kalkıyor ama diş ağrısına yani anne ava diyor, yani zaten dişini gösteriyor ve ava gösteriyor. Artık şimdi mesela dişlerinden olduğunu bildiğimiz için hani bir şey de de diyemiyorsun. Yani başka zaman tabii başka bir şey diyemiyoruz çocuk ama hani hep diyorduk niye uyumuyor bu çocuk? Hani herkesin çocuğu uyuyor, bizim çocuğumuz neden uyumuyor? Hani insan ister istemez kıyaslıyor çocukları. E, kıyaslamayın deniliyor ama insan ister istemez kıyaslıyor, doğruya doğru yani. O yüzden yapacak bir şey yok. İnşallah yani umarım e, bir zaman sonra düzelir uyku düzenimiz. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama dediğim gibi e, bizim elimizde olan bir şey de değil galiba. Yani ağrıları, sızları oluyor. Büyüyorlar, eklem ağrıları olabiliyor. Böyle şeyler. E, ikinci soruyu da, e, üçüncü soruyu da sorayım. Wie schaffst du es immer so positiv und motiviert zu sein? Yani nasıl pozitif ve motive oluyorsun her yani her zaman? Aslında hiç motive, <laughs> hiç e, pozitif değilim. Açık konuşuyorum. Yani çok da pozitif bir insan değilim artık. Eskiden çok pozitiftim. Eee Ama ben kendimi tanıyamıyorum. Yani anne olduktan sonra tabii çok güzel bir duygu. Her şey çok güzel. Her gün şükür ediyoruz ama zor. Yani zor geçiyor. İster istemez hep yalnızsınız. Yani bir zaman sonra insan gerçekten yoruluyor. Ee, ama e, dediğim gibi her zaman pozitif veya her zaman enerjik değilim. Az önce benim halimi görseydiniz şal takmışım şöyle, e, doğuşun üstünü giymişim. Yani o şekilde yani kameranın önüne çıkmak istemedim ama her gün tabii ki de enerjik ve pozitif değilim. Ve gün içerisinde eğer e, bir yere gitmiyorsak, bir alışveriş ya da annemlere ne bileyim e, evden eve falan gidince de hiç süslenmem yani. E, hep jogging yani e, spor kıyafeti giyerim günlük. <laughs> Öyle. Yani süslenmeyi çok seviyorum ama gerçekten o e, Eski özendiğim kadar özenmiyorum günlük. Onu söyleyebilirim. Linki açamıyoruz. Hmm, neler yapmayı düşünüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz YouTube'da? Ya biz aslında YouTube'da e, linki bir daha yollarım. E, YouTube'da her şey. Yani günlük ne yapıyorsak onu da sizlere gösteriyoruz. E, birlikte günlük kızımla vakit çok geçiriyoruz. Çok şeyler yapıyoruz. Ö, odasına çok vakit geçiriyoruz. Ne bileyim geziyoruz, tozuyoruz. Öyle yani ne yapıyorsak da hepsini e, her yerde sizleri de birlikte alacağız. Yani günlük neler yaptığımızı gösteriyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani Anne Kız Günlüğü koyduk YouTube kanalımızın ismini. Çünkü e, anne kız hep birlikteyiz. Çok güzel vakit geçiriyoruz birlikte, değil mi aşkım? Mutlu musun sen? Ya öpücük. Danke kızım benim. Öyle yani. <laughs> ee, daha ne söyleyecektim? Ay şu kamera da o kadar yakında ki yani içime girdi gibi ama neyse. Ee, <clears throat> diğer soru. Du ziehst deine Tochter immer sehr schön an. Woher hast du so viel Kraft und Ja, Kraft und Lust habe ich eigentlich ehrlich gesagt nicht immer. <laughs> Ee, biri yazmış ki yani arkadaşım sor, yazmış. Ee, sen kızını hep, hep çok güzel giydiriyorsun. O gücü ve kuvveti nereden alıyorsun, öyle mi? Veyahut da e, ya öyle söyleyeyim. Ben kızımı açıkçası <laughs> her gün de güzel giydirmiyorum. Yani onda da aynı şekilde evden eve gittiğimiz zaman rahat olmasını tercih ediyorum. Ee, ikili setler oluyor H and M, Zara'nın. Böyle onları giydiriyorum genellikle. Ama eğer bir yere gidersek düğünden düğüne ne bileyim bilmem yani giydirmeyi seviyorum. Ee, bir de benim annem beni küçükken hep erkek gibi giydirdi. O, o da e, bir sebep. Yani hep dedim ki eğer bir gün bir kızım olursa, hop, bu ne ya? Eğer bir gün bir kızım olursa onu her zaman kız gibi giydirmek istiyorum. Ve Sarı'ya küçükken ben hep on, Sarı'ya mesela turban takıyordum. Yani şapka takıyordum. Biraz daha kıza benzesin diye. <laughs> Çünkü hiç saçları yoktu ve yeni yeni uzuyor. Ve hep erkeğe benziyordu. Ee, kız gibi giydirmeseydim de yani erkeğe benziyordu yani. O yüzden ha kız eşya, kıyafeti giydirdiğim halde bile erkeğe benzeten çok oluyordu. Ee, ve ben dedim ki no. Yani ben kızımı kız yani kız gibi olsun istiyorum. Yani kız gibi gözüksün istiyorum. Ee, o yüzden böyle bir e, şey. Hep şapka takıyordum ve bana hep diyorlardı takma şu kıza şu şapkaları falan. Ama bence rahattı ve alıştı. Ee, hiç eli de gitmiyordu şapkasına. Yani o konuda da rahattım. Yani rahat olmadığını fark etseydim tabii ki de çıkarırdım o şapkayı. Yani öyle bir şey olabilir mi? Kızımın rahat etmediği, iyi olmadığı bir şeyi asla yapmam. Onu da söyleyebilirim. Ee, Aynen. Sarya'nın babası da videoya dahil olacak mı? Ee, <laughs> beyefendi istemiyor. Yani şimdilik istemiyor, öyle söyleyeyim. Biz e, Doğuş'la zaten eşimle birlikte bir çok kez e, denedik. Ama istemiyor. Yani yapamıyor. Daha doğrusu benim gibi değil. Çat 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 konuşamıyor. E, istemiyor, sevmiyor. Anlayış gösteriyorum. Şimdi kızımla birlikte yapıyoruz. Kızım da aynı annesi gibi konuşmayı çok seviyor. <laughs> Çok sosyal bir çocuk. O konuda da bana çekmiş. Ama e, ya öyle yani Doğuş şimdilik gözükmez diye düşünüyorum. Annelerin sana sormasından hoşlanmadığın sorular. Gute Frage. Annelerin sana sormasından hoşlanmadığın sorular. Ya bilmem aslında pek düşünmem lazım. Bir dakika, kamerayı kapatıp düşüneceğim. Düşündüm, taşındım ve aklıma hiçbir şey gelmedi. Yani rahatsız edici sorular e, eskiden sadece küçükken çok sorarlardı. Ne bileyim, emziriyor musun? Ne kadar emzirdin? E, mama verince çok tuhaf bakıyorlardı. E, her anne her zaman çocuğu için he, en iyisini ister ve bunu hepimiz de biliyoruz tabii. Ee, ben de kızımı elimden geldiği kadar tabii emzirdim ama olmayınca da olmuyor. O yüzden e, mamaya başlayınca da tuhaf bakıyorlardı. Böyle bir ne bileyim hep e, rahatsız oluyordum bakışlarından, öyle söyleyebilirim. Ama ben hiç yani hep diyorum, eğer bir çocuğum daha olursa ve bu e, Sarya'da çektiğimi diğer çocukta <laughs> çekersem emzirmem. Açık ve net. Yani ben hep aç, hep direkt e, açık sözlüyüm ve hep doğruyu söylerim. Yani yalan ya da so tun, yani e, şov yapmayı hiç sevmem. Yani emzirebiliyorsan emzirebiliyorsun. Çocuğun ne mutlu sana, ne mutlu çocuğuna. Ama bir bayan eğer çocuğunu emziremiyorsa bu o bayanın e, suçu değil. Yani bir annenin suçu olamaz. E, sütü gelmiyorsa, sütü yetmiyorsa hiç ayıp değil. Yani hiç yanlış bir şey değil. E, hiçbir anne bunun için aslında çekinmesi gerek değil. Yani o yüzden e, hepimiz de rahat olalım. <laughs> Hmm. Hiç kimse benim çocuğum için benim e, istediğim kadar iyiliği isteyemez zaten. Doğru söyledim mi? Hani hepinizin çocuğu için geçerli, her anne için geçerli. E, her zaman çocuklarımızın için en iyisini isteriz. E, şu şekil. Hmm, başka aslında şu an aklıma bir şey gelmiyor. Eğer aklıma gelirse videoya ergänzen, yani e, videoya e, koyarım. Yani aklıma şu an başka bir soru gelmiyor açıkçası. Ee, Zaten annelerin arasında ben fark ettim. Anne olduktan sonra tabii fark ettim. Ee, yani herkesin içine bir pedagog, pedagog çıkıyor gibi geliyor bana. Yani her zaman ya da ha bazen Sare'ye mesela bir şey veriyorum. Benim masam, yani benim, benim yediğim bir şey veriyorum. Anbieten ediyorum. Yani e, sunuyorum önüne. Ve böyle bakıyorlar. Yani sen kızına bunu bunu veriyor musun? Veriyorum. Veriyorum yani. Veriyorum. Bunda yanlış bir şey olacağını da düşünmüyorum. E, her şeyin fazlası zarar. O yüzden e, ne diyorlar? Yani her şeyin fazlasını vermiyorsan e, bence bir sıkıntı yok aslında. Ama bunu da herkes tabii kendi çocuğu için kendi bilir. Ben veriyorum yani, yalan yok dediğim gibi hep doğruları söylemeyi tercih ediyorum.
Anne.
Ee, ben gidip de Sarya'ya e, her şeyi bio alıp da bize e, e, efendim aşkım?
Anne. Anne. Anne.
Özür dilerim, duymadım anneciğim. Ne oldu kuzum?
Nana.
Ama yiyorsun ya.
Hı.
Yiyorsun mamanı. Başka bir şey mi istedin?
Hı.
Ne istedin?
Nami.
Ama bitmiş kızım. Muz verdim, muz ye.
Hı.
Hmm, babaya söyleyelim işten gelince getirsin sana, tamam mı?
Hı.
Baba işten gelirse getirsin, tamam mı? Öyle yani. Ee, başka soru. E, günün nasıl geçiyor? Sarya ile wie planst du deinen Tag? Ee, günün nasıl geçiyor zaten anladınız Türkçe. Wie planst du deinen Tag? Yani gününü nasıl planlıyorsun? Ee, şöyle söyleyeyim. Biz aslında günümüzü çok planlamıyoruz. Çünkü her günümüz aynı. <laughs> Ya annemlere gidiyorum ya kaynanamgile gidiyorum. Kaynanamgil daha yakın olduğu için daha çok o tarafa gidiyoruz. Doğuş zaten yüzde doksan işte, yani çalışıyor. Biz de kızımla sabah kalkıyoruz genellikle.
Yeah.
E, kahvaltı yapıyoruz, oynuyoruz.
Baba me, baba me, baba me, baba me.
Çok çok vakit geçiriyoruz oynayarak odasında. E, ondan sonra işte yiyoruz, içiyoruz birlikte. Ne yapıyoruz anneciğim birlikte? Oynuyoruz. Bol bol halay çekiyoruz. Bol bol şarkı dinliyoruz. E, başka? Yani Sarya Hanım uyuyor. Ben işlerimi hallediyorum. Ya Sarya uyuyunca yapıyorum ya Sarya ile birlikte uyuyorum. Yani uyuyorum de demeyeyim, hiç uyumuyorum.
Oh, mama, mama, mama.
Yani öyle uzanıyorum, dinleniyorum. Öyle yani. Bu kadar. Pek de bir şey yaptığımız yok kızımla. Yani bol bol dışarı çıkmaya da çalışıyoruz ama e, en yukarı katta oturduğumuz için biraz zor oluyor Sarya Hanım'la yukarı aşağı in çık in çık.
No, no, no.
O yüzden e, yazın zaten kaynanamgilin bahçesi olduğu için orada çok vakit geçiriyoruz birlikte.
Yo, yo, yo.
Öyle.
Anne, anne.
Başka kızım söyleyeceğim bir şey var mı?
Hmm.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Videoyu kapatacağım.
Nami, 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 nam, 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 nam,
Çok da soru yok yani. Hep aynıydı çünkü. Ee, bu ne ya?
Bir dakika.
Nami, nami, nami.
Aynen. Yani çok da soru sorulmamış. iki üç soru daha var ama onlar şey. Aynı. Efendim. Efendim kızım. Ne yapalım? Oynayalım mı? Oynayalım mı? Bitireyim mi videoyu? Bitireyim videoyu. Ee, rimel sürmedim. Rimel çünkü günlük pek kullanmıyorum artık. Yüz, yani günlük makyajım da bu kadar aslında. Pek bir şey yaptığım yok dediğim gibi. Şöyle şu şekil. Ee, yani maksat biraz böyle ölü gibi olmayayım. Efendim kızım, hemen geliyorum. Hemen geldim. Gördüğünüz gibi kızım ağlıyor ve mızmızlandı. Ben kızıma şimdi oynamaya devam edeyim. Sıkıldı. İşte çocuk olunca da böyle oluyor. Ee, bu da bir gerçek. Ee, rahat rahat video çekelim, çekemedim. Ama e, ileride, ileriki zamanda e, inşallah babası olduğu bir gün çekerim. O da Sarya ile oynar. Ben de rahat rahat videoyu çekerim. Ama çok ayıp anneciğim. Çok ayıp. Geleyim mi? Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer sorularınız olacak olursa bu videonun altına da sorabilirsiniz tabii ki de. İleriki videolarda cevaplarız. Dediğim gibi ben bu ıı, soruyu zaten birkaç saat önce YouTube'a yükledim. Yani ama gerçekten de biraz daha soru sorabilir misiniz aslında? Neyse. Bir şey olmaz. Zaten genellik benim zaten e, Instagram hesabımda yüzde doksan dokuz tanıdığım kişiler var. Yani ne sorsunlar zaten her şeyi biliyorlar. Bu soruları e, yani daha çok sorular ileriki zamanda tabii. Belki yeni takipçiler gelirse falan diye düşünüyorum. Ama kendimizi biraz tanıtmak istedim. Dediğim gibi biraz makyajımı göstermek istedim. Size günlük makyajımı nasıl yapıyorum. Şimdi gideyim kızımla biraz ilgileneyim. E, ihmal ettim bizim cimcime. Beni mahveder yoksa. Öyle canlar. Görüşürüz. Ee, Efendim istekleriniz varsa kızımla neler çek... Elini mi ver? Tamam kızım, hemen hemen. Tamam canlarım. Eğer istekleriniz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Kusura bakmayın, Sarya Hanım biraz sabırsız.